Merhaba arkadaşlar. Arabamız yapıldı. Gördüğünüz gibi biliyorsunuz ki ufak bir kaza yaşamıştık. Keşke şu sinyal e, far değişirken şunu da değiştirseydik. E, parlatıcılar var, far parlatıcıları. Onları e, denedik. Maalesef fazla bir parlatma. Tabii ki sıfır gibi görünmeyecek. E, ilerleyen zamanlarda belki bunu tekrar değiştirebilirim. Az önce Barut'un elinden biberonu aldım. Üçkağıtçı gene götürdü. Şimdi Antika'nın yavrusunun gözleri açıldı arkadaşlar. Bak bir daha alma bunu. İki oldu bak, alma. Gene geldin almaya bak. Gene geliyorsun. Elimize alalım. Antika'nın bızdık gözlerini açtı.
Hele hele.
Maşallah çok iyi gidiyor arkadaşlar. Biliyorsunuz sıkıntılar vardı.
Oy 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 oy.
<laughs> Şimdi saati geldi. Biberon saati. Gözlerini açtı.
Uy, acıkmış acık.
Şu anda iyi gidiyor. Bir on gün daha böyle yemeğe memeye başladığı zaman, bir şeyler yemeye başladığı zaman o zaman daha da işimizi garantiye alacağız. Barut, büyüdün bak, sen küçücüktün bak, böyle bızdıktın.
Bak hele bakayım ne yap.
Bak sen de böyle büyüdün.
Uy uy.
Erkek adam oldun. Elimizde kalan tek yavrusu Antika'nın. Şimdi şu tuzunu koyalım. Dur lan üçkağıtçı. Heh.
Uy.
Havlıyor. Çok koyma. Yeter anne. Tamam. Bak. Eşek sıpası. Biberonu götürme iki deri. Tamam tamam kızım, tamam kızım, dur dur.
Antika da gel.
Antika yavrusuna, yavrusuna çok düşkün.
Vallahi hiç ayrılmıyor.
Yavrusunun yanına geldi.
Tamam tamam tamam. Ver, ay vereceğim, hayır hayır.
Tamam tamam, götürme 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 götürme, dur. Dur götürme dur götürme.
Isırma.
Dur. Heh.
Vereceğim Antika.
Sen anne elini tut, yukarıya şey yap. Heh. Heh. Bakın bakın şimdi eliyle tutuyor. <laughs> Şöyle dik tutalım.
Oturayım böyle ememesin.
Hı. Güzel. Ha, aynen o şekilde tut anne.
Hı.
Şöyle ha, tamam.
Oturdum da <laughs> elinden de tutuyor.
Tamam. <laughs>
<laughs> Bebek gibi. Uy Allah.
Otur istersen daha rahat yiyebilsin.
Heh.
Dur. Antika. Hayır antika.
Hayır hayır Antika, Antika götürme dur. İki dakika bekle kızım. İki dakika bekle.
Dur. Bak.
Yavrusuna çok düşkün.
Hah. Bir dakika.
Otursan daha iyi olur. Ben Antika'yı tutarım.
Ama antika şey yapıyor.
Tamam ben tutarım Antika. Gel otur. Antika dur kızım, dur kızım, dur kızım. İki dakika bekle kızım. İki dakika bekle kızım. Tamam bekle, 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 bekle.
Öyle. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Annesini emmeye devam ediyor ama biz yine de Antika dur, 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 dur Antika tamam.
Antika yapma, tut.
Antika dur, dur kızım, dur kızım, dur.
Getireceğim antika.
Dur kızım dur tamam. Biraz böyle uçtan tutsun anne. Şöyle uçtan. Aynen.
Öyle çok yukarı kaldırma.
Ha. Tamam uçtan tutsun.
Hı.
Heh.
Tamam. <laughs> Nasıl tutuyor?
Ucundan tutsun. Hı. Şöyle bak ucundan tutsun ki. Heh. Şöyle ha ha ha. Renk olarak büyüdüğü zaman bana soracak olursanız boğarın boğanın renginde olacak.
Evet. Hı, tamam.
Ee, boğarın renginde bir köpek olacak.
Tamam antika dur.
Ama dişi olduğu için tabii ki annesine de benzeyecek. Bildiğiniz gibi iki tane yaşlı saf kangal köpek ve onlardan uzun uğraşlarımız sonucunda geriye kalan bir tane dişi bir tane yavrumuz.
Antika getireceğim.
Çok iyi gidiyoruz maşallah. Yani biliyorsunuz korkuyorduk. Ne olacak, ne bitecek.
Hı.
Tamam. Çok uca, uca, uca doğru getir anne. Uca doğru. Heh.
Emiyor ama.
Bak şöyle, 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 şöyle. Bir dakika. Şöyle tut sen. Bir dakika bırak.
Çok hı. Bırakmıyor. <laughs> Antika tamam antika. Alacak.
Tamam tut anne sen böyle. Bitirdi herhalde.
Ee, az kaldı.
Tamam. Şöyle düzgün tut.
Bak şimdi öyle, öyle güzel tutuyor ki bak şimdi.
Ha, şöyle, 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 şöyle. Heh, heh.
Bu antikada korkuyor.
Yatır. Tamam. Bir şey yapmaz Antika.
Yapma. Antika yapma.
Pişt. Değil mi? Tamam biraz dursun. Dinlensin.
Hı hı.
Bitirdi herhalde. Bu doluydu arkadaşlar.
Ama doydu doydu.
Evet bu doluydu, bitirdi.
Vereyim mi bir? Hı.
Bu şekilde inşallah böyle süt takviyelerini yaparak onu şu riskli, sıkıntılı zamanlarından geçip geçirip kurtaracağız. Dur.
Gördüğünüz gibi bir bebek gibi ona bakıyoruz. Zaten bir bebek. Sütünü içti. Bitirdi. Antika Hanım da ona çok meraklı meraklı bakıyor. Yavrusunun yanından hiç ayrılmıyor. Biraz daha yavru kendini kurtardığı zaman <laughs> tutuyor elleriyle.
Hele hele. <laughs> Biberon tutuyor.
Artık e, kortizon tedavisine devam edeceğiz Antika'ya. Kortizon da bayağı bir çünkü kendini toparlamıştı.
Fotoğraf. Bir kere fotoğraf çekilsin.
Evet. Bak yavru, yavruyu bakıyoruz teyze.
Yani o ne ki?
Biberonla süt veriyorum.
Tabii.
Bak tutuyor, biberonu tutuyor. <laughs> Oy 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 oy.
Dedim.
Hah, dur. Bak bak.
Tamam götür anne, istersen yanına koy.
Hah, gel. Antika gel.
Araba geliyor.
Ay.
Tamam. Evet arkadaşlar, zor durumları, zor günleri inşallah geride bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi gözlerini de açtı. Biraz daha böyle yürümeye başlayınca, ufak tefek ekmek yemeye başlayınca, işte makarnadır, sütlü ekmektir. Bunları yemeye başlayınca ikinci aşamayı da geçmiş olacağız. Ondan sonra da inşallah gençlik aşılarını, gerekli tüm şeyleri yapacağız ve yavrumuzu yaşatacağız. Bildiğiniz gibi çok yaşlı bir hayvan. Onun e, doğum yapması zordu. Hatta bir ara biz böyle bir şey de artık istemiyoruz dedik. Kendi kendimize düşündük. Antika burada kalsın. Ama sonradan da videolarımızı izlediniz, gördünüz. Sürpriz bir eşleşme, sürpriz bir doğum. İki tane, iki taneydiler. Bir dişi bir erkekti. Erkeği kaybettik. O zamanlar biraz üzüldük. Buna da şükür. Antika'nın durumu da iyi. Ciğer, suyu. Yeri gayet güzel. Gördüğünüz gibi yavrusuna çok düşkün. Yani yaşlı bir köpek olmasına rağmen yavrusuna aşırı derecede düşkün bir köpek. Kaç kere oradayken alıp götürmeye çalıştı. Yavrusunu korumak istiyor. Gel bakalım kızım. Al suyunu istiyorsun. Al. Al suyunu. İşte. Dur. Ya sen hiç laf anlamıyorsun Ateş ha. Çok hırsızsın ha. Bakma öyle masum masum. Bekliyorsun orada. Alıp alıp götürüyorsun. Şöyle koyalım da Antika hırlıyor. Yanına yaklaştırmıyor. Ciddi bir emek, ciddi bir bakım gerektiriyor. Hem annesine hem yavruya böyle bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Yavru bayağı bir yedi, içti sütünü. Şimdi annesinin yanında.
Bekle orada bekle. Götüreceğim diye. Orada götüreceğim diye bekliyorsun. Bak nasıl yaklaşıyor bak. Çaktırmadan çaktırmadan yaklaşıyor. Heh, gördün mü? Hadi yaklaş bakalım hadi. Hadi git bakalım. Öyle dolanırsın işte etrafında. Eşek sıpası seni. Barut akıllı da ateş yaramaz. Ateş çok yaramaz. Antika'da afiyetle yiyor arkadaşlar. kırk bir kere maşallah. Önümüzde bir on gün süre içinde yavru biraz daha toparlayacaktır. Zaten hızlı büyüyor biliyorsunuz. Gözleri açıldı. Daha şu kadarcıktı. El kadardı. Gözleri açıldı. Biraz da yürümeye başlarsa bizim için iyi olacak. Tekrardan maşallah. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.